Kadir Hoca Taşşakpil'in resmen tanımı.
Lan senin.
Bu videoda sosyal medyada çokça yerilmesine rağmen
Kadir Hoca maalesef doğal vücut geliştirmenin ne olduğunu tam olarak bilmiyor.
sözünü esirgememesi, önce kendine saygı duyması, vatana millete çomak sokan herkesi s*** çekmesiyle neden bu adama kanımızın ısındığını konuşacağız. Bu adam tam anlamıyla doğal bir alfa arkadaşlar. Ama ondan evvel taşşakpil nedir, ne değildir? Önce bir onu çözelim.
Taşak enerjisi. Bendeki büyük taşak enerjisi.
Taşşakpil, Red Pill ve Black Pill'e alternatif olarak ürettiğimiz sarkastik bir kavram. Red Pill'i biliyorsunuz. Milyonlarca erkek Rollo Tomassi ve onun g***ni yalayan yerli versiyonlarının e-kitaplarına o pu gibi para yağdırıyor. Hayatı yaşamak yerine yaşayanların hikayelerini okuyup zihin mastürbasyonu yapıyorlar. Black Pill'i de biliyorsunuz. Yine milyonlarca erkek sikinin boyunu, gözünün rengini, burnunun şeklini obsesif şekilde takıntı haline getirip orada burada genetiğinden yakınıyor. Sürekli biz bittik naraları atıyorlar. Bu sikindirik tabloya bakınca çok basit bir şey fark ediyorsunuz. Ulan Black Pill on yıldır var. Red Pill yirmi yıldır. İnsanlıksa üç yüz bin yıldır var. Ve milyarlarca adam tüm bu kavramları icat edilmeden önce bile evleniyor, savaşıyor, fethediyor ve efsaneleşiyordu. İşte biz buna taşşakpil diyoruz. Fazla düşünmüyorlardı. Fazla düşünmek için, sikko şeyleri kafaya takmak için vakit bile bulamıyorlardı. Hayatın doğal akışında gelişiyor, düşe kalka ilerliyor ve güçleniyorlardı. Tıpkı Kadir Hoca gibi. Bir kere bu adam sözünü esirgemiyor. Hatta ilk ortaya çıktığında bile kimseyi siklemeden anabolik steroidler hakkında dobra dobra konuşmasıyla tanındı. Şu tepki verir, bu sinirlenir diye düşünmeden içinden ne geliyorsa çat diye söylüyor. Bakın herkesin çözüm, barış naraları attığı, terörist bozuntularını yalamaya çalıştığı bir dönemde bu adam Sırrı Süreyya Önder'in ölümü için üzülmedim diyebildi.
Ben buna üzülmüyorum kardeşim. Ha, Allah rahmet eyler veya eylemez. Cennetine koyar veya koymaz. O onu orada yargılayacak. Neyse gerekeni yapacak.
Koyu AK Partili olmasına rağmen P K K'lılara hayvan ve toprak vaat edildiğinde vatansever kimliğinden ödün vermeyerek tepkisini gösterebildi. Netlik taşşak ister arkadaşlar. Atatürk dahil tüm taşşaklı adamlar da netliklerinden, kendi kimliklerinden taviz vermedikleri için dışlanmış, eleştirilere maruz kalmışlardır zaten. Savunduğu fikirler, görüşler de bizim çizgimize yakın. Depresyonu, intihar düşüncelerini küçümsüyor mesela.
Ee, şimdi adam bunalmış, genç bir adam. Ya intihar edeceğim. Ya neyi intihar ediyorsun oğlum? Kafana biri takılmışsa git onu vur amına koyayım, cezaevine gir delikanlı gibi yat. İntihar ne amına koyayım?
Elbette bunu akademik bir dille yapmıyor ama içten bir şekilde ifade ediyor kendini. Teröre net bir şekilde sınır çiziyor. Saygısızlığa tahammülü düşük. Sosyal mühendis akademiye hak ettiğini veriyor.
İntihar koyarım senin ha. İntihar!
Gebertirim lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık. Kamera
Lan a- koyarım.
Vallahi şaka.
Şakasını a- koyarım lan.
Yürü şaka. Yürü. Vallahi şaka.
Biz Samet'in de suratına kimsenin söylemediği sert ve rahatsız edici gerçekleri çarpıyor.
Ee, bir Niye oğlum yani?
Öyle de değil hoca ya.
Seni şimdi soyunsan e, her tarafın yağlı.
Yok hocam iyi ya.
Ya siktir git amına koyayım ya her şeyi.
Vallahi billahi iyi.
Her neyse.
Tipik yüksek testosteron davranışları bunlar arkadaşlar. Olay şu, bu adam bir gün bile kişisel gelişim kitabı okumadı, değil mi? Bir kez bile Red Pill videosu izlemedi. Ama tüm bu lavukların içten içe arzuladığı özgürlüğe, bağımsızlığa sahip. Teorik bilgiye aşırı takılmaya, entelektüelite mastürbasyonculuğuna da karşı, evet, bilimi reddetmiyor. Belki kutsamıyor, belki birçok alanda da bilgi birikimi eksikliği var. Ama tecrübeli bir adam. Bu yüzden ezber bilgi yerine tecrübeye güveniyor. Deneyerek, gerekirse başarısız olarak öğrenmeyi yüceltiyor. Kendi taşşaklarına güveniyor oğlum adam. Şimdi bir kesim var ki bu adamı küfürbaz haydi olarak nitelendiriyor.
Veya saygıdeğer bir eğitimci gelmesin. Bu hoca küfürlü konuşmalarıyla ünlenmiş sözde bir spor hocası. Nedendir bilinmez. Ege Üniversitesi küfürleri dışında bir özelliği olmayan Kadir, Kadir Hoca'yı da konferans salonunda ağırladı. Üniversite yakışıklı güvenlikten sonraki rol modeliyle de büyük tepki çekti.
Oğlum siz yapacak mısınız? Dil bir saldırı aracıdır. Tüm siyasetçiler, içerik üreticileri, hatta yazarlar da bunu bilirler. İşte küfür de tetiğidir bu silahın. Bu kadar nonoşluğa, ahlak bekçiliğine ne gerek var? Üslup evet önemli ama gettonun kalbinden gelen bokun pisliğin içinde yetişmiş adama da küfür etme diyemezsin. Bu yüzden nasıldan çok nedene odaklanacak, adamın ne anlatmak istediğine bakacaksın. Bu adamın entelektüel kapasitesi zayıf, evet, ama bu hayatın içinden gelen, erken yaşta bir şeylere atılan çoğu adamda gözlenen bir durum zaten. Bilim, sanat ve felsefe gibi zanaatlar ancak insanlık tarıma geçtikten sonra gelişebildi. Çünkü yiyecek fazlası açığa çıktı. Birileri yiyecek üretmek ya da bulmak, yani çiftçilik yapmak, avlanmak ya da bitki toplamak için vakit harcamadan da karnını doyurabilir hale geldi. İşte Kadir Hoca da hayatını ev geçindirmek, aile yetiştirmekle harcadığı için on üç yaşındaki Berkecan kadar kitap okuyamamış, araştırma yapamamış olması gayet normal. Tyler Durden burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum derken şundan bahsediyordu. Bugün milyonlarca adam potansiyelini heba ediyor. Gerçekten zehir gibi kafalar, taş gibi vücutlar, garson önlüğü içinde çürüyor. Benzin pompalayarak, beyaz yakalı gömlek içinde ya da s**ndirip ders sıralarında silinip gidiyor. Videonun başında da söyledik. Kadir Hoca doğal bir alfa arkadaşlar. Ama sadece birkaç yıldır ünlü. Düşünsenize, hayatının kalan elli beş senesinde kimse onun varlığından bile haberdar değildi. Ama adam hala taşşaklıydı. Kadir Hoca toplumun içinde kaybolmuş, kimliğini yitirmiş, silikleşmiş ama tüm dünyayı yerinden oynatabilecek potansiyele sahip kayıp bir erkek neslini temsil ediyor. Kadir Hoca bizi temsil ediyor.